Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet arkadaşlar, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere çeyizlik yeleklerinizde, etol şallarınızda, farklı tığ işi örgü alanlarında kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir modelle geldim. Tabii ki bunu bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Lif örgülerinde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelin yapımı için elimde bu şekilde daha önce üzerinden kullanmış olduğum Alize şal simli ipim var. Şöyle tığ numarama gelince yedi numara her zamanki kullanmış olduğum tığım. Şöyle arkadaşlar göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, modelimi e, su taşı üzerine kuracağım. Burada e, hemen tığıma ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane, şöyle altı tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada bir, iki, üç, dördüncü zincirime girdim. Buraya şöyle ikili trabzan yaptım. Bir, iki tane zincirimi çektim. Hemen diğer zincirimin içine girdim. İkili trabzan yaptım. Yine aynı yuvanın içine, zincirin içine girdim. Tekrar trabzan yaptım. Şöyle hemen su taşı başlangıcını oluşturduk. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Buradan geriye döndüm. Burada yine bir, iki tane trabzan yaptım. iki tane zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine tekrar trabzan yaptım. Yine aynı yuvanın içine tekrar trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Geriye döndüm. Bu şekilde dönerek zemini hazırlıyorum. iki zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içine batım yapıyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. Yani bu şekilde tekrar ediyoruz. Yapacağımız örgünün enine göre ayarlıyoruz arkadaşlar ölçülerimizi. Sonra modelimizi üzerine kuruyoruz. Sayı vermeyeceğim. Ben modeli çıkaracak kadar bu şekilde su taşı yapıp geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, model gösterecek kadar su taşı ilerledim şöyle. Bu kenar kısma isterseniz trabzanla ilerleyebilirsiniz, isterseniz su taşı yaparak ilerleyebilirsiniz. Ben şöyle bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekip buraya trabzan olarak ilerleyeceğim. üçte çektiğim trabzanımı yapıyorum. Bu kenardaki trabzanları modelinizin gidişine göre üçlü veya ikili çekebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya normalde iki, dört, şöyle beş tane trabzan yapıyorum. Normal e, su taşı da yapabilirsiniz bu kısma. Şimdi burada şöyle bir, iki tane zincirimi çektim. Hemen şu görmüş olduğunuz zincirin içine ikili trabzan yapıyorum. Bir, tekrar aynı yuvanın içine iki, tekrar aynı yuvanın içine üç tane ikili trabzan yaptım. Burada iki tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içine üç tane daha trabzan yapıyorum. Aradaki zincir sayılarını siz örneğinizin gidişine göre ayarlayın. Bir veya ikişer zincir çekin aralara. Şimdi diğer zincirime geçtim. Hemen diğer su taşı sırama geçtim. Burada da yine bir, arada iki tane zincirimi çektim. Yine bu şekilde bir trabzan yaptım. Tekrar iki tane zincirimi çektim. Diğer kısma atladım. Buraya da bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Bir veya iki zincirlerinizi, aradaki zincir kısımlarını örgünüzün gidişine göre ayarlayın arkadaşlar. Evet, üç tane trabzanımı yaptım. Tekrar bir veya iki zincirinizi çekin. Orta kısma geldim. Burada arada iki tane zincirimi çektim. Hemen bu kısma bu şekilde trabzan yaptım. Zincirimi çektim. Tekrar buraya üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Arada zincirimi çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine üç tane trabzan yapıyoruz.
Tekrar zincirimi çektim. Bu kısma girdim. Bir veya iki dediğim üzere aradaki zincir sayılarını elinizin ayarına, modelinizin gidişine göre ayarlayın arkadaşlar. Tekrar zincirimi çektim. Buraya modelimi kuruyorum. Yine model yeri kuruyorum. iki, üç tane arada zincirimi çektim. Yine üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Burada bir veya iki zincirimizi çekelim. Yine bu kısma şöyle kenar trabzanı, yeleklerde bu kısım birleştirme kısmı olarak hemen şu kısma giriyorum. üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Yine bir tane daha. Burada ikili trabzanla ilerleyebiliriz. Bir trabzanla da ilerleyebiliriz. Şöyle yine bir, iki, üç tane üç veya dört zincirimizi kenar kısımlarda çekelim. Buraya yine kenar trabzanımı oluşturdum. Şimdi arkadaşlar örneğimizi kuracağız. Buraya yine bir veya iki zincirimizi çekelim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen şu kısımdan şöyle aradaki yapmış olduğumuz üç tane trabzanın hemen şu zincir kısmından giriyorum. Buraya bu şekilde ilmekler topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu kısmı beşer de toplayabilirsiniz. Altışar ipinizin inceliğine, kalınlığına göre ilmeklerinizi toplayın arkadaşlar. Burada ilmeklerimi topladıktan sonra ikişer ikişer ilmeklerimi tığımdan boşaltıyorum. Her bir ilmeğimi ikişer ikişer, evet, bu şekilde bir kanat oluşturduk. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen ara kısma girdim. Buraya trabzan yaptım. Tekrar bir trabzan daha, tekrar bir ikili trabzan daha. Şöyle iki, üç, dört tane, şöyle beş tane ikili trabzanımızı yapıyoruz buraya. Şöyle arkadaşlar.
Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Burada hemen diğer kanada yine aynı şekilde ilmek topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine ilmeklerimi ikişer ikişer tığımdan boşaltıyorum. Evet, şöyle bir dolgu oluşturduk. Yine burada bir veya iki zincirimizi çekiyoruz. Aradaki ara modelime geçiyorum. Bir veya iki zincirimizi çekip yine bu kısma bu şekilde trabzanımızı oluşturuyoruz. Yine bir tane zincirimi çektim. Diğer kısma diğer örneğimizi kuruyoruz. Hemen bu kısma tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar ilmeklerimi ikişer ikişer tığımdan boşaltıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi alıp buradaki zincirimin içine beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Diğer kanadımızı yapıyoruz. Aynı diğer birinci örneğimizde olduğu gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, ilmeklerimi yine ikişer ikişer tekrar bir veya iki zincirimi çekip aradaki ara trabzanımı yapıyorum. Arada bir veya iki zincirimizi çekiyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şöyle ben videomu durdurup buradaki iki tane örneğimi de yapacağım.
Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Sıra sonuna şöyle geldim. Burada kenar trabzanlarımı yapacağım. Burada beş tane kenar trabzanımı yapacağım. Tığımın başına ipimi alıyorum. Örneğimiz hızlı ilerlediği için buraları üçte çekiyorum. Tabii ki sizler elinizin ayarına, ipinizin ayarına, tığınızın ayarına göre bu kenar kısımlarını ve ortadaki zincirleri kendi örgünüze göre ayarlayın arkadaşlar. beş tane kenar trabzanımı yaptım. bir, iki, üç veya dört zincirimizi çekip geriye dönüyoruz. Şimdi burada tekrar zincirim ile birlikte beş tane kenar trabzanımı oluşturuyorum. Bu kenar trabzanı arkadaşlar ben sizlere yelek için anlatıyorum. Tabii ki bundan çok da güzel gelinlik etol şallar olur. Gelin üzerine etol şal yapmak isterseniz kenardaki trabzan, şöyle göstermek istiyorum. Kenardaki trabzanları eşit miktarda yapabilirsiniz ve dilerseniz kenarını su taşı olarak da ilerleyebilirsiniz. Su taşı olarak ilerlerseniz kenarına şöyle çok da güzel tığlamalar gidebilirsiniz. Bunu ben yelek yapmak isteyen olursa diye kenar trabzanı oluşturdum burada. Evet, tekrar beş tane kenar trabzanımı yaptım. Burada dediğim üzere aradaki zincir sayısını bir veya iki tane zincir çekebilirsiniz. Hemen burada yapmış olduğumuz beş tane şöyle şeyimiz, modelimizin arka kısmındayız. Burada bir, iki, üç, üçüncü hemen trabzanıma giriyorum. Burada bir trabzan yapıyorum. Buraya bir, iki tane zincirimi çekip aynı yuvanın içine tekrardan trabzan oluşturuyorum. Aslında örneğimiz iki sıradan oluşuyor. Fakat örneklerimiz yer değiştirecek arkadaşlar. Şimdi burada e, trabzanı yaptım. Burada yine iki tane zincirimi çekiyorum. Hemen şu kısma giriyorum. Aradaki ara modelime giriyorum şimdi. Ara modelimizin üzerine diğer ki sıramızda tekrar e, kelebekler, yani kelebek diyelim. Kelebeğe benziyor örneğimiz. Hemen arada iki zincirimi çekiyorum. Bu kısma örnek yeri kuruyoruz. Buraya iki tane, yine şöyle üç tane trabzanımı yapıyorum. Bura örnek kısmı. Tekrar iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Modelimin hemen arasındaki beş tane bir, iki, üç, üçüncü trabzandan girdim. iki de çektiğim trabzanımı yaptım. Arada iki tane zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine trabzan yaptım. Şimdi modelimizin üzerine ara kısım gelecek.
Şimdi tekrar iki tane zincirimizi çektik. Buradan aradaki trabzanlarımıza model yeri kuruyoruz hanımlar. iki, üç tane trabzanımı oluşturdum. Arada bir veya iki zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine tekrar üç tane daha trabzanımı yaptım. Yine zincirimi çektim. Modelimin tam üst kısmına geliyorum. Şöyle sayıyoruz. bir, iki, üç ortalıyoruz. O beş tane trabzanımızı ortalayıp tepesinden girdim. İkili trabzan, arada iki tane zincirimizi çekelim. Tekrar zincirimi çektim. Bu kısma girdim. Buraya yine model yerimi ayarlıyorum. iki, üç tane trabzanımı yapıyorum. Arada zincirimi çektim. Yine üç tane daha trabzan, toplamda altı trabzanımız oluyor. Buraya yine modelimizin kenar kısmına tekrar iki zincirimi çektim. Burada yine bir, iki, üçüncü sırama ara kısmını yapıyoruz. iki zincirim, tekrar trabzan. Yine bir veya iki zincirimi çektim. Şöyle kenar kısma girdim. Buraya e, sıranın birinde ikili, sıranın birinde üçlü çekebilirsiniz. Bu kenar kısımlarını o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle ben yine üçlü yaptım. Şöyle örneğime bakıyorum. Örneğim hızlı ilerlediği için yine üçlü yaptım. Tekrar burada ne yapıyoruz? bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Geriye döndüm. Zincirimle birlikte ben buraya kenar trabzanımı oluşturuyorum. Burada şimdi aynı bu kısma bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi yine şöyle bir veya iki zincirimi çektim. Buraya girdim, trabzanımı oluşturdum. Arada bir veya iki zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içine battım. Burada tekrar zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Tekrar buraya modelimi kuruyorum. altı tane ilmek topluyoruz. Şöyle uzatarak ilmeklerimizi bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlmeklerimi ikişer ikişer topluyorum arkadaşlar. Şöyle tığımdan çıkartıyorum.
Hemen tekrar <clears throat> aradaki trabzanlarımı yapıyorum. beş tane. iki, üç, dört, beş. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan diğer kanadı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar ilmeklerimi ikişer ikişer topluyorum. Ben ikişer ikişer diyorum ama burada kameradan takip ettiğim için arkadaşlar çok ilmekleri seçemiyorum. Sizler bu ilmekleri ikişer ikişer toplayın. Tekrar burada ne yapıyoruz? Bir veya iki zincirimizi çekiyoruz. Aradaki trabzanımıza geçiyoruz. Trabzanımızı yapıyoruz. Hemen arada bir zincirimi daha çekiyorum. <clears throat> Şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten çok hoş görünümü oldu. Şimdi diğer sıramızda ise buraya örneğimi kuracağım. Buraya ara trabzanımı yapacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, modelimizin tamamı bu. Ben örneğimi sizler için birkaç sıra daha ilerleyip biraz daha kendini gösterdiğinde sizlere tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle örneğimi sizler için birkaç sıra ilerledim. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Modelimizin tek kusuru biraz ipi fazla yiyor arkadaşlar. Eğer bundan şal yapmak isterseniz tahmini dört tane dört yumaktan çıkacaktır. Yeleklerde beş yumaktan çıkabilir arkadaşlar. Tahmini söylüyorum bunu. E, tabii ki şu kısımları dolgu, yani ip gerdirmeli olduğu için e, tabii ki ipi biraz fazla yer. Şöyle tekrar bir siyah bir şeyin üzerinde de göstermek istiyorum, koyu renkte. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Gelin şalı yapacak olanlar için şöyle elimde incilerim var. Bu şekilde inciler, yuvarlak inciler. Bunlar biraz şöyle arkadaşlar ama yuvarlak incilerden de olabilir. Bu şekilde ortalarına da dikerseniz gerçekten daha hoş olacaktır. Şöyle aynı kendi ipinden iğnenize ipinizi takıp bu şekilde incileri ortasına, daha küçük incilerden ortasına dikerseniz daha hoş duracaktır.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.